Otomobil Günlüklerim kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü video konuğumuz Daewoo Tosca. Yani Chevrolet Epica. Aracımız iki bin on bir model arkadaşlar. iki sıfır dizel L T Z paketli bir versiyonu Chevrolet Epica'nın. Epica normalde bir sekiz atmosferik motordan başlayıp iki sıfır atmosferik, iki sıfır turbo dizel diye devam eden ve gittikçe büyüyen motor hacimlerine sahip olan bir otomobil. İlk defa iki bin altı yılında üretilmeye başlanan, Avrupa'da iki bin on bir, Çin'de iki bin on beş yılına kadar üretilen, üretimi devam eden bir otomobil arkadaşlar Epica. Ee, tabii biliyorsunuz bunun Daewoo olan modelleri de var, Holden olan modelleri de var, Chevrolet olan modelleri de var ama tamamı bu arabanın aynısı. Donanım farklılıkları, ufak tefek panjur ve tampon farklılıkları var ama tamamen aynı araba. Ee, bizim ülkemizde bu L T Z paket ve iki sıfır dizel yüz elli beygirlik bu motorla birlikte satıldı sadece Epica. Bu motor arkadaşlar V M Motor ailesi, yani İtalyan bir şirket tarafından aslında üretilen bir motor. Bu motor üretimini yapan firma normalde Fiat. Bizim bildiğimiz Fiat firmasının sahip olduğu bir firma arkadaşlar. Bu firma iki sıfır dizel bu yüz elli beygirlik motorun üretim hakkını, e, Hyundai'ye veriyor. Hyundai de bu motoru kendi fabrikasında üretip Chevrolet'e, Daewoo'ya bu oto-, bu motoru veriyor. Yani bu otomobilin üzerindeki motor esasında çoğumuzun bilmediği ama çok tanıdık olan bir motor. Bu Hyundai Santa Fe'lerden Opel Antara'lara kadar, işte Chevrolet Captiva'lardan Epica'lara kadar, hatta Chevrolet Cruze'lara kadar kullanılan motorla aynı motor bloğu arkadaşlar. Bu otomobilin üzerindeki motor. Üzerinde yine, e, G M'in kendi üretimi olan alt beş ileri tam otomatik tork konvertörlü bir şanzıman var arkadaşlar. Bunun altı ileri olanları da var bildiğim kadarıyla. Ülkemizde yine sadece otomatik versiyonuyla satıldı bu otomobil. Tabii yurt dışından gelen farklı motor seçenekleri ve farklı şanzıman seçenekleri de oldu bu otomobilde. Şimdi biz bu arabayı bu kadar böyle laf salatasından sonra incelemeye, detaylarından bahsetmeye başlayalım. Epica'nın en güzel özelliği şu arkadaşlar. seksen yüz bin bandına alabileceğiniz iki sıfır dizel otomatik tertemiz tek seçenek D segmentinde. Dışarıda ön tarafta şöyle etrafında herhangi bir karartma falan olmayan mercekli farlarımız var arkadaşlar. Altta sis lambalarımız. Ortada kibar bir Chevrolet logomuz. Esasında bu otomobil ön taraftan Daewoo'lara biraz daha fazla benziyor. Yani bir Koreli elinin değdiği ön tasarımına çok belli. Yandan biraz Amerikan, arkadan biraz daha Amerikan gibi gözüküyor bu araba. Zaten, e, o dönemlerde Amerikan ve Kore ortak üretilen otomobillerin çoğunun tarzı, tipi, hissiyatı, iç malzemesi tamamen bu seviyede. Hemen şöyle yuka-, yanına doğru yanaşalım. Burada su fıskiyeleri var kaputun üzerinde. Bunun her birinde üç tane fıskiye var. Güzel bir detay ama keşke şu kaputun altında olsaydı daha iyi olurdu. Hemen şöyle çok kollu ve çok tatlı duran arkadaşlar on yedi inç jantlarımız var burada. Dikiz aynaların üzerinde sinyal lambalarımız var. Cam çerçevelerinin etrafında değil ama altında sadece krom parçalar var.
Üstte bir sunroofumuz var. Burada ben şu detayı çok sevdim. Şu kapı kolu gerçekten çok şık duruyor. Arkasına doğru geçtiğimiz zaman arkadaşlar biraz da Amerikan var ya arka taraftan. Stop tasarım, stopların birleşik olması, işte arkadaki bu tasarım dili biraz daha klasik bir tasarım dili bana böyle biraz daha Amerikan vari hissettiriyor. Burada e, arabanın bagajını bagaj kapağı üzerinden açamıyorsunuz. Ya içeriden açabiliyorsunuz kapı üzerinden ya da bir Opel anahtarına benzeyen ama üzerinde Chevrolet logosu olan anahtardan açabiliyorsunuz arkadaşlar. dört yüz seksen litre bir bagaj hacmimiz var. Şöyle size bagajını da göstereyim. Oldukça klasik. Esasında bir Kore veya Japon arabası bagajı gibi kaplamaları bir tık daha kaliteli sadece. Burada bir tutamağımız da mevcut ama aynı zamanda şuralar amortisörlü gördüğünüz gibi. Bu arada arkadaşlar bu otomobilin motoru yüz elli beygir güç ve üç yüz yirmi newton metre tork üretiyor. Turbo şarjlı dizel bir makine, dört silindirli ve üstten tek egzantrikli yani soç motor. Ee, arabanın ağırlığı bin altı yüz kiloya yakın ve tam otomatik şanzıman ile birlikte on nokta bir saniyede sıfırdan yüz kilometreye çıkabiliyor arkadaşlar ve içine doğru geçelim. Kapı hissiyatlarımız oldukça güzel. Bir de bu arada güneş vurmuşken göstereyim şöyle simli beyaz arkadaşlar. Boyamız o da güzel gözüküyor. İşte kapının içerisinde çocuk kilidimiz var. Şuralar yumuşak malzemeler. Yani Daiwo'lar, işte, e, bazı Chrysler'ler, işte Chevrolet'ler, bunlar böyle malzemeleri, malzeme kaliteleri çok benziyor. Şuralar yine yumuşak plastik. Dört camımız otomatik. Burada bir hoparlörümüz, şurada bir ahşap geçişimiz var. Deri koltuğumuz dört tanesi de arkadaşlar. Ortada bir tane kol dayanağımız var. Bunun içerisinde bir göz var. Ve şurada bir göz var. Ve plastikler tamamen Kore plastiği. Kore otomobillerinde gördüğümüz, Japon otomobillerinde gördüğümüz, yani bir Honda ile bir Toyota ile veya bir Hyundai ile çok benzer plastik, e, malzemeleri var bu arabanın. Muhtemelen aynıları kullanılıyor. Koltuk arkalarında şöyle gözlerimiz var gördüğünüz gibi. Çocuk e, koltuğu koyunca da böyle oluyor arabanın arkası. Onu da göstermiş olalım ve içine biniyorum. İçeride baş mesafesi şöyle yaklaşık olarak beş parmak. Diz mesafesi de şöyle arkadaşlar. Bu da dört parmak civarında bir diz mesafesi. Şimdi bu arabada şöyle bir şey var. Ee, arka koltuklar ön koltuklara göre yüksekte ve arkadan sürüş zevkiniz gayet güzel. Ben çok zevk aldım. Tepede şöyle bir tane aydınlatmamız var. Bu biraz daha böyle bana yakın olsa daha iyi olurdu. Bir de şöyle kocaman bir sunroofumuz var. Burada arkadaşlar tutamaklarımız mevcut. Yine şurada ayarlı emniyet kemeri mandallarımız var. Bu ortada bir tane şaft tünelimiz var. Şurada bir tane küllüğümüz mevcut. Arabanın içerisi açık renk döşemeli. Gayet güzel. Arkadan ön tarafa bakış açısı benim gözümün önünden de bu şekilde. Ve hemen ön tarafa doğru geçelim. Önde de kapı hissiyatlarımız oldukça tok. Yine buradaki malzemeler de tamamen aynı arkadaşlar arkadakilerle. Buradaki yansıtıcılar, buradaki yansıtıcılarımız aydınlatmalı yalnız. Kapı içi gözlerimiz çok küçük ve şurada da arkadaşlar bagaj açma tuşunuz yer alıyor. E, koltuklarımız elektrikli. Sadece sol ön koltuk elektrikli arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi hafızası vesairesi yok ama elektrikli oynatabiliyorsunuz. Burada da bir bel destek ayarınız mevcut.
İçine doğru biniyorum. Burada yan ayna ayarları ve aydınlatma ayarlarınız var arkadaşlar. Şurada ortada bir tane kadranımız var. Böyle Corolla Terra'larda olduğu gibi araba kapalıyken. Bu arada anahtar da şöyle direkt giriyor. Bunu da çok severim ben. E, simsiyah oluyor. Sonrasında böyle renkleniyor arkadaşlar bu kadranda. Otomatik farımız, otomatik sileceğimiz mevcut. Hız sabitleyicimiz var. Direksiyon ayarımız var. Burada işte ses sistemi ayar tuşlarınız var arkadaşlar. Buradaki direksiyon Captiva'larla aynı. Birçok Chevrolet'lerde, hatta bazı Daewoo'larda da kullanılan bir direksiyon. Orta konsolumuza gelecek olursak buralar arkadaşlar çok çok hafif bir yumuşak. Dörtlü flaşörünüz, şurada bir tane şöyle gözünüz var. Bunun içerisi kaplı. Burada Chevrolet yeşilinden yapılmış klima panelinin göstergesi var arkadaşlar. Alt tarafta bir ekranımız var. Dönemin tek opsiyonu bu ekranmış. Alt tarafta dijital bir klimamız. Onun altında şurada bir küllük ve çakmaklığımız var. Burada e, çekiş kontrol on off tuşumuz. Şurada bir e, çakmaklığımız var. Burada da bir boşluğumuz var arkadaşlar. Şanzıman kolumuz burada. Bir de winter tuşu var burada, yani kış modu tuşu. Şurada bir tane e, göz var. Açtığınız zaman bir küllük ve bir bardaklık çıkıyor içerisinden. Burada da bir tane şöyle torpido gözümüz var. İçi kaplı olmayan ama güzel yani, üzeri falan bayağı da yumuşak. Sağ tarafa geçelim. Burada kilitli bir torpido gözümüz var yine. Burasının da içerisi çok geniş falan değil. Normal bildiğimiz Koreli bir torpido gözü. Şurada da sağ tarafta bir tane gösterge var arkadaşlar. O da emniyet kemerlerini gösteriyor. Aynı zamanda ön koltuklarda ısıtmamız var. Onları da şuradaki e, kapı açma kolunun önündeki tuş vasıtasıyla kontrol edebiliyorsunuz. Yukarı doğru çıkalım. Burada ışıklı bir makyaj aynası. Şurada bir tane gözlüklük. Ve burada bir tane otomatik arabilen iç dikiz aynası. Aynı zamanda burada da bir ışıklı makyaj aynası mevcut. Epica'nın iç ve dış detayları böyleydi. Yani böyle gerçekten donanım olarak da güzel bir araba. Tarz olarak da güzel bir araba. Fiyat olarak da mükemmel bir araba. Hemen içerisine geçelim. Bir de sürüşünden bahsedelim. Kronik problemlerinden bahsedelim. Nasılmış? Onları öğrenmiş olalım. Okan abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Vallahi Epica'yı var ya, çok arıyordum. Bu kadar çabuk bulabileceğimi de hiç düşünmüyordum yani. Sağ olasın, gerçekten çok hızlı bir şekilde Epica testine başladık. Güzel oldu. Arkadaşlar Epica'nın içerisindeyiz. Dediğim gibi L T Z paketiyle beraberiz. Arabanın zaten sadece L T Z paketi var. O yüzden onunla beraberiz. Ee, şimdi arabanın arabamız şu an yüz kırk yedi bin kilometrede. Abi sen arabanın ikinci sahibisin ve yetmiş bin kilometrede aldın.
Evet.
Bu bizim için çok önemli bir detay. Öncelikle ben sürüş detaylarından bahsedeceğim. Ama sana birkaç soru soracağım. Abi yetmiş binden bu yana arabana yağ, su, şanzıman yağı dışında ne yaptın? Ne sorun çıkardı?
Ee, on bin bakımları dışarısında çıkartan tek sorun şanzıman da vardı. altıncı vites solenoidinde altıncı vitese geçerken titreme yapıyordu. Diğer otomatik arabalar gibi. Önce yığılma yapıyor, daha sonra vitese geçiyordu.
Hı hı.
Ee, onu da ben şanzıman beynini değiştirdik. Ee, ve şanzıman içindeki bütün parçaları açmışken komple yenileyelim dedik. Ee, dört dört buçuk bin lira bir masrafı oldu. Ki daha ucuza da halledilebilirdi bu masraf ama biz tamamen kendimiz şey yaptık. Yani açmışken şanzımanı komple yenilettik bilgisayarlı sistemde. Ee, yaklaşık yüz bin kilometre garanti verdiler.
Ne kadar mal ettin abi?
Ee, dört buçuk bin lira civarına ben yaptırdım ama dediğim gibi normalde altıncı vites sadece solenoidindeki sıkıntıyı yapılırsa bin sekiz yüz iki bin lira arası bir masraf oluyordu.
Abi sen açmışken dedim, bir daha kim açtıracak yani?
Tabii ki yani
Komple revize edelim. Kaç bin daha oldu abi bu sıkıntı peki?
yüz on bin kilometrede yaptı.
Şu an sen otuz yedi bin kilometredir sorunsuz kullanıyorsun.
Sorunsuz kullanıyorum.
Peki başka ne oldu abi?
Ee, tekerlek bilyelerinde vardı, e, folyolarında.
Aha.
Onlar da sağ tekerlekte bende problem verdi. Ben her ikisini de e, değiştirdim.
Değiştirdi. Onlar zaten sarf malzemesi, her arabada olur.
Evet, her arabada olabilecek bir şey. altı yüz lira civarında bir tanesinin e, fiyatı vardı. Ama şimdi değişmiştir tabii. Ben bir yıl önce, bir, bir buçuk yıl önce yaptırdım.
Hı hı.
Çok böyle masraf çıkartan kronik bir rahatsızlığı yok.
Peki abi, şimdi bu arabada mesela parça sıkıntın oluyor mu? Yani bunu biraz önce seninle yine konuştuk biz. Motor tanıdık bir motor. Esasında insanlar korkabilir motordan ama öyle değil. Yani motor çok tanıdık bir motor. Fiat'tan parça bulursun, Hyundai'den bulursun, Kia'dan bulursun, Chevrolet'den bulursun, Opel'den bulursun. Opel de kullanıyor çünkü yani. Grubun hepsi, bu saydığımız firmaların hepsi motoru kullanıyor.
Evet.
Bir de çok bilindik arabalarında kullanıyor ama haberimiz yok.
Evet, Ford'dan bile parça kullanabiliyorsun alt takımlarda.
Alt takımlarda Ford'da da ortaklığı var diyorsun yani.
Ford'dan da ortaklığı var.
Ya zaten o da ee, benzer grubun arabası var. Bunların birbiriyle ilgili çok alt takımda, motorda, şanzımanda çok ortaklığı var.
Evet.
Hepsini bulabiliyorsun diyorsun. Mesela o, o Ford'un nesiyle neyi tutuyor abi?
Bulabiliyorsun. Parçada hiçbir e, rot kollarıyla birebir uyuyor.
Hangi modelinkiyle uyuyor?
Sanırım Transit'ti.
Tran- ha, Ford Transit'te.
Ford Transit.
Oo güzel. O zaman hiçbir şey olmaz rodlara, biliyor musun?
Yani sağlam.
Transit <laughs> sağlamdır yani. <laughs> Şimdi ee, araçla ilgili peki yakıt tüketimini, bunu da çok merak ediyorlar. Bunları önden sorayım. Sonra hemen biraz detaylarına merak edenler için, daha çok hani arabayı almaya kesin karar verenler devamını izleyecek. Merak edenler başını buraları izlesin, tamam yani şey yapmayalım, insanlara bekletmeyelim diye böyle yaptım bu sefer.
Yakıt ortalaması yazın sakin kullanımda sekiz sekiz buçuk litre.
Şehir içi.
Şehir içi. Kışında e, kışlık lastiklerden ve dizel arabasının olmasının dezavantajıyla dokuz buçuk litreyi ben hiç çıkmadım ama e, bu araç Sivas'ta. Sivas'ın koşullarında yani trafik çok aşırı derecede dur kalk yapıp yoğunluk olmuyor.
Hı hı.
Ama yoğunluk olduğu mesai saatleri e, içerisinde bile e, mesai saatlerinin bitimindeki yoğunluktakilerde bile dokuz buçuk litrenin üzerinde ben görmedim arabamı. Uzun yolda beş nokta üç beş buçuk litre civarı bir yakıt tasarrufu var. yüz on kilometre sabit hızla giderseniz, ki gidemiyorsunuz. Araba istiyor çünkü.
Hı hı.
Ee, çok da güzel gidiyor.
Güzel de gidiyor.
Keyif de veriyor. Ee, altı litre, altı buçuk litreleri uzun yolda çok yüklenmediğiniz sürece görmüyorsunuz. beş buçuk ve altı litre arasında kalıyor araba.
Peki bir soru daha, bunu da ben merak ediyorum abi. üç yıldır, üç yılın üzerinde bir süredir kullanıyorum dedim bu arabayı ve şu an seksen bin kilometre civarında kullanmışsın.
Evet. Evet.
Şimdi aldığında çevrenin tepkisi neydi? Aldığına hiç pişman oldun mu? Bu iki soru çok önemli. Çünkü mesela şöyle söyleyeyim sana. Ben F S I Passat aldım bir tane bir altı F S I. Ya bizim otomobilden anlayan, otomobil meraklısı olan kendi kitlemiz bile o kadar çok tepki gösterdi ki yani ben arabadan yanıldığımı düşünmüyorum. Ama insanlar öyle bir tepki gösteriyor ki yani dedim ki yani tamam biz dedim hani şey yap, bittik dedim yani. Öldük biz ya. İnsanlar öyle tepki gösteriyorlar. Onu çok merak ediyorum. Mesela sana nasıl oldu?
Aynı tepkilerin ben daha fazlasını aldım. Sonuçta sen bir Volkswagen, Türkiye'de en çok piyasası olan bir arabada bu tepkileri aldıysan, ben hiç adı, e, birçoğu bilmiyordu bile arabayı. O nasıl diye ben söyledikten sonra internetten bakıyorlardı. E, benimdeki mantık da aynı donanımda bir arabayı iki katı fiyatı vereceğime bu arabayı alır öyle bir riske girerim diye düşündüm ama e, ondan önce arabanın e, bütün ayrıntılarını araştırdım, denedim, kullanıcılarıyla görüştüm. Kullanıcıların tamamı memnun arabasından. Ee, ve fiyat performans açısından fiyatı çok düşük performansına göre.
Ve bu arabayı çok da seviyorlar yani insanlar. Hani kullananlar böyle, ben kullananlarla konuşuyorum, adam böyle arabasına tapan bir sürü adam var yani.
Var öyle, çünkü bunun e, iki katı bir fiyatındaki bir arabada bunun konforu yok. Konfor açısından mükemmel bir araç. Ee, ve dediğim gibi fiyat performans aralığına baktığınız zaman da fiyatından çok çok daha üst düzeyde sizi memnun edecek bir konfora ve yapıya sahip.
Abi bu sınıfta şey, bu fiyatta, bu kilometrede otomatik B segmenti araba veriyorlar bunun dışında. Yani hiç böyle işte koltuk ısıtmalıdır, şudur budur bir araba iki sıfır dizeldir alamıyorsun başka.
Evet.
Ee, öyle bir şey var yani bu arabanın gerçekten de. Peki şimdi bir soru. Aldığına hiç pişman oldun mu abi?
Hayır, satarken pişman oluyorum ama.
Ne alacağım muhabbeti. Tabii doğru, çünkü bu yani pişman etmediyse bu araba seni, satarken diyorsun ki ulan bir daha bu kadar uyguna ne alacağım diyorsun yani.
Evet.
Şimdi satarken hani kullanırken pişman ettiyse demeyebilirsin aynı şeyi ama etmediyse onda da ne var? İşte bakım durumu çok önemli bu arabada.
Tabii ki.
Kasap ustanın ne vermeyeceksin bu arabayı. Zaten parçası çok e, bulunmuyor diyeceksiniz ama öyle değil. Zaten parçası bulunuyor. Ufak tefek trim parçaları bulunmuyor. E, onları da yine yurt dışından bir şekilde alıyorsun. Burada tedarikçileri de var. Yani Chevrolet, e, Chevrolet, Daewoo tedarikçileri var böyle özel Facebook gruplarınızda falan da var. Adam her şeyini getirtiyor bu arabaların. Çok da aşırı pahalı değil. E, şöyle bir şey de var. Mesela çoğusu bilmiyor.
Ama iki bin on beş yılına kadar sen zaten bunun bakımlarını istersen Opel'de de yaptırabiliyorsun.
Tabii iki bin yirmi beş yılına kadar.
Yani araban servis bakımda olmaya devam ediyor yani.
Tabii ki evet.
Ve hani bulamayacağın bir parça olursa onlara da tedarik ettirebiliyorsun. Ki bulamayacağın çok, hani sadece ne var?
Tabii onlar.
İşte şu kapak kırılır da bu, ya bunu zaten hani normal arabada da böyle hemen şak diye bulamayabiliyorsun. Bazen çok piyasası olan arabada bile şak diye bulamayabiliyorsun. Benim mesela şey vardı, Civic vardı F D altı, ganimet gibi piyasada. Şu, e, kol dayanağının açma şeyi, tırnağı kırılıyordu onun. Onu bulamıyordun, Çin'den getirtiyordun mesela onu. Şimdi şey yapıyorlar, toplu Çin'den getirtip satıyorlar. Ama mesela üç sene önce yoktu yani burada. Böyle de bir durum var. Şimdi biz arabadan birazcık bahsedelim. Ben, e, geçeyim abi. Şimdi görüş açılarınız gerçekten bir Koreli gibi. Yan aynalar kocaman kocaman. Üzerindeki yazıların karakterleri, şekilleri bile Koreli abi. Tamam mı? Hani bu arabada.
Okey.
E, ortadaki ayna gayet güzel. Arkanın tamamını gösteriyor size. O anlamda bir sıkıntı yok. Sürüş pozisyonu ve koltuk olarak koltuk minderlerinin uzunluğu ideal ama biraz daha uzun olmasını isterdim ben bu arabada. Dışarıdan bakınca çünkü D segmentinin de üzerinde bir araba gibi duruyor araba. Hani böyle içeri binince biraz daha böyle hani şey görüyorsun. Tamam, kaliteli araba ama ulan biraz daha mı şekilli şüküllü olsaydı falan diyorsun arabaya. Ee, arabanın koltukları rahat arkadaşlar. Ya da o da bir Koreli gibi. Sen şey dedin, hangi arabayla? beş yirmi ile birebir aynı dedim bunun koltukları.
Evet.
Yan yana baktık diyorsun. Hangi kasasıyla acaba? E altmış muhtemelen.
Modelini hatırlamıyorum.
iki bin yedi iki bin sekiz. Onlarla muhtemelen. Sırtlıkları evet bayağı bir benziyor. Minder kısmına emin değilim ama sırtlıkları bayağı bir benziyor. Aynı olabilir. Ee, şimdi arabanın arkadaşlar süspansiyonlarına gelecek olursak bozuk yollarda çalışma aralığı erken bitiyor. Ama yumuşak yani ilk iki üç santim yumuşak. Ama böyle biraz da yüklersen arabayı o süspansiyon çok bozuk yollara girdiğin zaman takır tukur yapıyor. O çalışma aralığı biraz bitiyor. Ama mesela şöyle kaymak asfaltta rahmetli dedem şey derdi, NATO yolu derdi. NATO yolunda böyle giderken arabayla çok yumuşak hissediyorsun gerçekten. Yalıtımına gelecek olursak motor sesiniz geliyor. Çalıştırdığınızda daha çok rölantide geliyor. Giderken de geliyor ama böyle çok aşırı gelmiyor. Alttan böyle çok hafif motor sesi geliyor.
Biraz.
Gazladığında biraz geliyor. O da tatlı bir motor sesi. İnsanın hoşuna gidiyor. Ee, rüzgar sesi yaklaşık yüz ondan sonra gelmeye başlıyor.
Ondan sonra ufak ufak geliyor.
Özellikle sunroof'tan geliyor. Ee, yol sesi de hep var. A-, arka taraftan biraz böyle duyuyorsun. Hani o biraz böyle C segmenti gibi yol sesi, çok D segmenti gibi değil. Ama hani fiyatına falan dönüp tekrar tekrar baktığın zaman mükemmel yani diyorsun. Yani çünkü abi C segmenti bir normal orta bir otomobil seviyesinde yol sesi var ama C segmentinde orta yol seviyesi sesi olan başka bir arabayı bu fiyata <laughs> alamıyorsun yani. Bir de öyle bir durum var yani o seviyede ama adam o seviyesine çok daha ucuza satıyor. Ee, bagajımız mesela çok büyük değil, dört yüz seksen litrelerde ama iç hacmimiz gayet güzel. Arka diz baş mesafesi gayet güzel. Kaputu çok uzun.
Bunda garip bir şey var bu arabada mesela. Ee, şey, sürücü koltuğu sağ yolcu koltuğuna göre biraz daha yukarıda yani. İkisini en aşağı indiriyorsun, o daha çok iniyor.
Aynen.
Bunda şey, <laughs> bu biraz daha yukarıda duruyor bunda. Öyle bir garipliği var. Bir de bu arabada mesela şanzımanın vites geçişleri çok iyi. Hiçbir sıkıntı yok. Tam bir tork konvertörlü şanzıman. Ama abi arabanın direksiyonu kuş gibi ya. Yani gaz pedalı, fren pedalı o kadar yumuşak ki böyle çok hoşuma gitti. Ee, motor performansına gelelim arkadaşlar. Şu an havalimanının yolundayız. Çok dik bir yokuş burası. Mesela burada şu an yüz on yüz yirmi kilometre hızla gidiyoruz. Hafif hafif de hızımız artıyor. Yani Sivas'taki en dik rampalardan biri bu. Ben hep şey diyorum, i yirmi yetmişe geçmiyordu burada. Tamam, bir dört otomatik. Ondan sonra da aynı araba değil tabii ki. Yani onunla mı kıyaslayacağım yani, ama yok yani işte onu biliyoruz biz. Ee, birçok arabada bu kıstası söyledim çünkü. yüz otuzda gidiyoruz mesela şu an. Giderek hızımız artmaya başlıyor burada. Arabanın motor performansı şöyle ya, bin altı yüz kilolara yakın bir arabadan bahsediyoruz. Tam otomatik şanzımanlı iki sıfır dizel, torku falan yerinde. Evet, bu sefer de hafızamız doldu. Ben bu ara bu kameralardan bir sıkıntı yaşıyorum. Bir hafızam doluyor, bir şarjım bitiyor. Şarjör değiştirdik, devam ediyoruz abi. Bismillah. Ee, performansından bahsediyordum. Ee, motor performansı günümüzün işte bir C segmenti bir altı dizel arabaları gibi. Artık biraz daha güçlendi onlar, yüz yirmi yüz otuz beygirlere çıktılar. Öyle bir performans, zaten sıfır yüzüne baktığın zaman da öyle ama bu arabanın farkını nerede hissediyorsun? Mesela düzde yapıştırdın gidiyorsun abi. Tamam, yokuş için aynısını söylemiyorum çünkü araba ağır bir araba. Düzde yapıştırdın gidiyorsun abi. Bu arabada yüz yirmide dip gaz yaptın mı mesela ara hızlanmaları daha iyi. seksende daha iyi. Şimdi gelirken hep onları dedim. Sen de zaten özellikle onu söyledin. Hani iki sıfır dizel bir araba alıyorsam ara hızlanmaları için alıyorumdur. sıfır yüz için almıyorumdur arabayı dedin.
Evet.
Gerçekten de hani bilinçli bir alıcı diyorum ben buna. Çünkü hani iki sıfır dizel olunca böyle araba uçak olmuyor. Bunun bir boyutu var. Bunun bir amacı var. Bunun bir kullanım şekli var. Ona göre kullandığın sürece hiçbir sıkıntı yok bu arabada. Şimdi şurada mesela düzü bulalım. Düzde şöyle bir de sıfır yüz yapalım arabada. Bakalım sıfır yüzü nasıl? Bir de ara hızlanma yapalım. Ara hızlanmalarımız nasıl? Onları da gösterelim. Bu arada biraz da ben virajını göstereyim abi. Direksiyon yumuşak dedik. Direksiyon yumuşak ama şey var arabada mesela e, dip gaz yaptığım zaman böyle elime daha güzel oturuyor. Biraz sertleşiyor dip gazlarda.
Sertleşiyor.
Ama normal mesela kullandığımda da bayağı yumuşak böyle hissettiriyor. Şu an mesela yüz altmışlarda gidiyoruz arkadaşlar. Yani ses olarak sesimiz var. Ama yol tutuş olarak çok güzel bir de yol tutuşumuz var. Araba çok güzel oturuyor gidiyor. Bu sportif kullanıma uygun yüz yetmiş olduk mesela. Şu an sportif kullanıma çok uygun bir araba değil. yüz yetmiş kilometre hızlarda iki bin dokuz yüzlü devirlerde gidiyor. Devir oranları şanzımanın çok çok iyi.
Bu e, dediğim gibi sportif kullanım için yapılmış bir araba değil. Yani virajdan viraja at arabası değil. O zaman yaylanıyor, hafif arkası açılıyor, bir şeyler oluyor. Direksiyonu o kadar dirayetli gelmiyor. Ama amacı o değil bu arabanın. Bunu da oturt git yani. Bu arabada böyle hızlı yüz altmışta yüz yetmişte çok iyi viraja girip çıkabiliyorsun. Amacı da zaten böyle olması. Yani bunu yapabilmesi bu arabanın amacı.
Uzun geniş bir araçta olduğu için virajlarda çok sert girdiğinizde süspansiyon yumuşak, kafadan kayma da yapıyor.
Kafadan kayma da yapıyor süspansiyondan dolayı. Ama bu arabanın yol tutuşuyla ilgili olumsuz bir şey söyleyecek olursam direksiyonu biraz daha şey olabilirdi, sert, katı olabilirdi yüksek süratlerde. Tam dip gazda böyle sertleşiyor ama yine de böyle biraz daha şey diyorsun. Ha, bunun da avantajını nerede yaşıyorsun?
Orada bıraksam bile şey yapmıyor ama. Çekme yapmıyor.
Yapmıyor, yok. Ama biraz yumuşak hissettiriyor sana.
Yumuşak, evet.
E, şehir içi kullanımlarında çok iyi ama. E, Mercedes kullanıyormuşsun gibi kullanıyorsun ya. Bunu Amerikan Mercedes desen yanılmazsın abi.
Evet.
Şimdi mesela altmıştayız. Dip gaz yaptım. Bir vites düşürdü, bir daha düşürdü. seksen, doksan, yüz, yüz on, yüz yirmi, hafif yokuş mesela şu an burası. Fren yaptım abi. seksene ineceğim. Geldik seksene indik. Dip gaz yaptım. Bir vites düşürdü.
Ve klima açık.
Klima da açık. doksan, yüz, yokuştayız. İki kişiyiz, bir de çantam var. yüz on, yüz yirmi, yüz otuz, yüz kırklara geldik. Bak buralarda özellikle düzde, çünkü araba ağır bir araba. Özellikle düzde. Abi araba yüz kırktan sonra falan çok nefessiz gidiyor yani. Güzel gidiyor. Şu an mesela hemen yüz yetmişi gördü. Canlı yani. yüz sekseni gördü. Ya hacim kim ne derse desin ha, motorda her şey yani. Biraz hacim oldu mu yürüyor yani, nefes alıyor motor her halükarda. Gidiyor. Ben de zaten hacim her şeydir diye düşündüğüm için kilo alıyorum abi. <laughs> Hacim çünkü her şeydir yani.
Tabii tabii.
Ee, ama ben motor değilim. <laughs> İşte sıkıntı, güzellik yani. Şimdi Epica'mız böyleydi. Umarım faydalı bir video olmuştur. Ben çok zevk aldım kesinlikle. Gayet güzel bir otomobil ve tavsiye eder miyim? Evet, tavsiye de ederim. Abi sana da çok teşekkür ediyorum arabanı bize getirdiğin için. Sağ olasın.
Rica ederim.
Ee, gerçekten güzel. Böyle oturtup özellikle bu arabada yüz kırk yüz ellide gitmesi çok zevkli. Ha. Çok yüksek sürat için demiyorum. yüz kırk yüz elli çok böyle zevkli, tatlı gidiyorsun.
Zevkli tatlı gidiyor. yüz altmışa kadar
Çok tatlı gidiyor araba.
güven veriyor. En azından direksiyonu çevirdiğinde seni yarı yolda bırakacakmış gibi gitmiyor.
Bir de bak iki bin altı yüz devir, yüz altmış beş yüz yetmiş yani çok iyi. Çok iyi oran. Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere.